Cumhuriyetimizin 100. yılında 29 Ekim'de 240 konutun inşallah bir terslik olmazsa teslimatı yapılacak.
Adıyaman'daki depremzedeler için inşa edilen kalıcı konutların yapımı tüm hızıyla sürüyor. Adıyaman'da İndere bölgesinde 16.433, Örenli Mahallesi'nde ise 3034 konutun yapımı devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın TOKİ ve Emlak Konut Koordinesinde yürüttüğü kalıcı konutların yapımında ilk konutların teslimi için sayılı günler kaldı. Örenli Mahallesi'nde yapılan konutların ilk etabı Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü olan 29 Ekim tarihinde hak sahiplerine teslim edilecek. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda 240 konutun teslimi gerçekleştirilecek. 152 blok halinde 3034 konutun 3+1 brüt 105 metrekare, net 85 metrekare olarak inşa edilen konutları ilk bölümü 9 ay gibi kısa bir sürede tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilecek. Konutların bulunduğu bölgede altyapım çalışmaları da sürüyor. Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, 29 Ekim'de teslim edilmesi planlanan konutları gezerek yetkililerden çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Belediye Başkanı Süleyman Kılınç konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Toplamda 500 konuta yakın olacak şekilde yıl sonunda teslimat yapılacak. Mart ayı itibariyle de 2685 konutun teslimatı yapılacak. Haziran'da 3034 konutun bitimi planlanıyor. Tabii bu bir şekilde konutlar devam ederken de TOKİ tarafından inşallah çok hızlı bir şekilde şu an altyapısına da başlandı. Bir taraftan yollar, bir taraftan su işi, bir taraftan işte kanalizasyon işi de devam ediyor. 9 ay içerisinde TOKİ tarafından yaklaşık 230-240 konutun teslimatı Cumhuriyetimizin 100. yılında hak sahipleri teslim edecektir Allah'ın izniyle.